Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün gizemli Brawl Stars detaylarına bakacağız. Hem de tam 10 tane. Bu detayların içerisinde öyle bir detay var ki arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz kupa yolunda sırayla ödüller alınıyor ve ilk kupa yolu ödülümüz Nita. Acaba Nita'yı almadan daha ilerideki bir ödülü mesela Colt'u alabilir miyiz? Bakın şu anda bende mesela kutular var. Önce mega kutu var. Ben ileriden bir tane büyük kutunun üstüne tıkladığım zaman diyor ki önceki ödülleri almayı unutmayın. Ama öyle bir arkadaşımız var ki ilk ödül, ilk kupa yolu ödülü olan Nita'yı almadan önce gitmiş mesela Colt'u falan almış. Acaba bunları nasıl yapmış olabilir? Bunların hepsini bu videoda bulabilirsiniz. Hemen isterseniz detaylarımıza geçelim. Detaylarımızı Discord serverında Brawl Stars detayları diye bir sayfamız var. Sohbetin hemen iki altında şurada görüyorsunuz ve buraya arkadaşlarımız detaylar yazıyor. Buradan alacağız arkadaşlar ve gerçekten çok güzel detaylar paylaşıyorsunuz. Siz de detay paylaşmak isterseniz açıklamadan Discord serverımıza gelerek Brawl Stars detayları sayfamıza göz atabilirsiniz. İlk detayımızı Emrullah göndermiş ve demiş ki Brawl Stars Naruto animesine gönderme yapmış demiş. Ve arkadaşlar gerçekten bunu fark etmemiştim. Naruto'yu biliyorsunuzdur belki, eğer bilmiyorsanız da Google'a Naruto şeklinde yazdığınız zaman görebilirsiniz. Naruto'nun elinin üzerinde bir tane metal tabela var gördüğünüz gibi ve Belle'in elinin üzerindeki metal tabela da neredeyse birebir aynı ama tabii ki üzerinde her zaman olduğu gibi bir X işareti, yani bir çarpı işareti var. Zaten oyunun içerisindeki karakterlerin bir kısmı farklı oyunlardaki karakterlerden de esinleniliyor. Aynı şekilde farklı oyunlarda Brawl Stars'tan esinleniyor olabilir ama birçok karakter bu şekilde var. Eğer sizin de bildiğiniz farklı oyunlardan esinlenildiğini düşündüğünüz karakterler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. İkinci detayımızı Dark Fear paylaşmış ve demiş ki bir tane görsel paylaşmış ve bakmak istersen Naruto Shippuden 453. bölüm 17-36. dakika diye dakika ve saniyesine kadar vermiş. Gerçekten enteresan ve bunu gördüğünüz zaman aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama Neko B kostümü arkadaşlar. Neko B ya da altın Neko B kostümünü de Naruto'dan esinlenmiş olabilirler. Çünkü o Neko B ve altın Neko B bildiğim kadarıyla Çin'de ya da işte uzak doğu tarafında bir yerde, Çin'de diye hatırlıyorum. Altın hafta diye bir hafta vardı. O hafta için getirilen kostümlerdi. O yüzden bir yerden esinlenilmiş olması bu kostümlerin de çok garip değil aslında ama böyle bir detay da var. Gerçekten hiç mi hiç aklıma gelmemişti ama bu gerçekten enteresan. Geldik üçüncü detayımıza. Gamer Hamza demiş ki abi baksana Star Park'taki R yazısının altından ışık düşüyor, çalmayın. Bakın gördüğünüz gibi tam ortadaki Star Park'ın gerçekten altından ışık düşüyor. Hemen biraz yaklaştıralım. Şu şekilde baktığımız zaman orada biletler var ama tam o pembe olan R harfinin üstünden ışıklar düşüyor. Ve arkadaşlar bir tane benim VKBRL'deki Gale'ın konuşmasında biliyorsunuz bir çevirim vardı. Türkçe altyazılı şekilde çevirmiştim. Ve orada Gale aynen bunu söylüyordu arkadaşlar. Çok fazla R harfi var. R'lerin niye iki tane olduğunu düşünüyorsunuz? Yani Star Park'taki R'ler sizce niye iki tane? Bence bir tanesi fazla falan gibi bir şey söylüyordu. Yani aslında o Gale animasyonun içerisindeki R harfinin bir tanesinin fazla olması konusu var ya, Onu oyunun içerisinde de göstermişler. Burada gördüğünüz gibi çünkü R harfi düşecek gibi. Bu iki bağlantı gerçekten ilginç. VKBRL'deki Gale konuşması ve oyunun içerisindeki Star Park'ta R harfinin düşüyor gibi olması. Sıradaki detayımız God BMZ'den gelmiş ve kupanın çalınması ile ilgili hatırlarsanız bir video paylaşmıştım. Bununla ilgili birkaç tane animasyon, birkaç tane video paylaştı Brawl Stars ve arkadaşlar burada Evidence 2 yani Kanıt 2 diye bir bölüm vardı. Daha önceki videolarda paylaşmıştık ve burada bir tane şekil vardı. O şekilin ne olduğunu tam olarak çözemediğimi söylemiştim. Arkadaşlar benim için çözmüşler. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz ve God BMZ demiş ki abi ikinci ipucu El Primo'nun kemeri var. Kupayı El Primo çalmış olabilir. Evet, buradaki kemer gerçekten de El Primo'nun kemeri gibi gözüküyor arkadaşlar. Kupanın çalındığı sahnelerden bir tanesinde El Primo'nun kemerinin olması hani bu şey gibi işte suç mahallinde, yani o suçun işlendiği bölgede herhangi birisinin bir eşyası bulunduğu zaman direkt o böyle potansiyel suçlular listesine girer. El Primo da bu sayede potansiyel bir suçlu oldu. Beşinci detayımıza geldik. Karzax paylaşmış bunu da. Karzax aynı zamanda Brawl Stars detayları sayfasında bu detayları toparlayıp bana gönderen arkadaşlardan da bir tanesi. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ve demiş ki işaretlediğim yerde E harfine benzer bir işaret var. Epic, destansı karakter gelebilir demiş. Ateşin içerisine doğru istiyorsanız biraz daha yakınlaşalım. Şu anda iyice zoomladım arkadaşlar. E harfine benzetebiliyoruz tabii ki ama bu biraz şey gibi olmuş. Hani böyle işte mesela bulutlara bakarsanız bulutlardan herkes kendisine göre farklı bir şeye benzetebilir. Bu da onun gibi olabilir. Yani orada E harfini ben şu anda baktığım zaman gerçekten bir E harfi görebiliyorum. Ama onu başka bir şeye de benzetsek benzetebiliriz. Tabii ki de yeni gelecek karakterin epik yani destansı olabilmesiyle ilgili bir teoriden bahsetmiş Karzax. Şu anda yeni gelecek karakterimiz, ilk karakterimiz daha doğrusu Squeak ve bu gizemli bir karakter. Ondan sonraki karakterden bahsediyor muhtemelen. Ondan sonraki karakter bakalım gerçekten dediği gibi destansı olarak mı gelecek ve siz de gerçekten bunu E harfine benzettiniz mi? Şöyle biraz yan bakmak gerekiyor. Geldik 6. detay arkadaşlar ve detay videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like'ınızı atmışsınızdır. Eğer like atmayı unuttuysanız lütfen bir tane like atmayı unutmayın dostlar. Bir 5000 like'tan fazla gelirse bu tür detay videoları haftada bir tane de olsa gelecek. O yüzden bir tane like atmayı, kanala da abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olursanız bu tür içerikleri sizlerle çok daha fazla paylaşabilmem için bana en büyük desteği sağlamış olursunuz. Ve sıradaki detayımızda da TMB 2009 çok güzel bir teoriden bahsetmiş. Efsane bir detay yakaladım. Oradaki bardakta Jess will fixed yazıyor. Bir tane hani hatırlarsanız o kupanın çalındığı animasyonun başında bir tane bardak vardı ya masanın üstünde. Onun üzerinde Jess will fixed gibi bir şey yazıyor. Bu Jessie'nin sözü Ve kupanın çalındığı odada kilitli kalmış. Ama ilginç olan VKBRL yayınında da kilitliydi. Yani yayın yapılan radyo yeri kupanın çalındığı yere çok yakın demek ki. Bakın bu bağlantı enteresan arkadaşlar. Acaba VKBRL ile kupanın çalınması arasında bir bağlantı olabilir mi? Önceki videolarımdan bir tanesinde demiştim ki kupanın çalınmasını VKBRL istasyonundan, radyosundan yapılacak olan bir duyuruyla çözersek hiç şaşırmayın. Arkadaşımızın ikinci teorisi ise bardağı Gale'ı kaçıran kişi almış. Jessie'nin bağırdığı kimse var mı dediği kişi önce Gale'ı sonra da Jessie'yi tuzak kurup kaçırıyor. Yani bir kişi daha önce Gale'ı kaçırmıştı ve daha sonra da Jessie'yi kaçırmış gibi bir teorisi var. Yine bu teorinin içerisinde bence Carl kupayı çalmak için Star Park tarafından üretilen bir robot gibi bir teorisi de var. Merak eden olursa yazının tamamını da okuyabilir. Ben önemli gördüğüm noktaları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hemen sıradaki detayımıza geçelim. Sıradaki detayımız Elif'ten gelmiş. Elif Y'den gelmiş. Burada saat 11'i gösteriyor. VKBRL de 11'de kesildi. Lütfen çalmayın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kupanın çalınma animasyonu içerisinde Colt'un dans ettiği, Frank'in DJ'lik yaptığı daha o animasyonun videonun başlangıcında ve burada bir saat var. Bu saatin kaç olduğuna ben de dikkat etmemiştim. Hakikaten saat 11'i gösteriyor. Aslında onu da gösteriyor olabilir ama yani sanki 11 gibi görünüyor. Ve VKBRL yayını da tam 11 civarında kesilmişti. 11.02 idi hatırladığım kadarıyla ve bu ikisi arasında da acaba bir bağlantı var mıdır? Hani hep dediğim, acaba VKBRL radyo istasyonu içerisinde kupanın çalınması ile ilgili böyle küçük de olsa bir not duyabilecek miyiz? Sıradaki detayımızı Muhteşem Fevzi paylaşmış ve demiş ki abi Emzi yalan makinesine bağladıkları videoda, yalan makinesine bağladıkları videoda dediğimiz o işte kupanın kaçırılma videosu. Carl kupayı çalmış gibiydi ve Japonya hesabının paylaştığı resimde maden üçlemesinden Carl ve Dynamike polisten kaçıyor. Acaba Carl ve Dynamike dikkat dağıtıp diğerleri mi çalıyor? Burada arkadaşımız güzel bir şekilde zaten görselleri göstermiş arkadaşlar. Bakın tam şurada o bizim animasyonun içerisindeki elinde kupayı tutan Carl resmi var. Ve diğer tarafta şurada da gördüğünüz gibi Carl'ın bir portresi, bir resmi var arkadaşlar. Carl da yine potansiyel suçlulardan bir tanesi, kupayı çalan ekipten olabilir. Bakalım bunu da göreceğiz. 9. detayımızı kimin gönderdiği bilgisi bana ulaşmamış ama çok güzel bir iki benzerlikten bahsetmiş arkadaşımız. Boom Slingers diye bir oyun bulmuş ve Boom Slingers oyunu ile Brawl Stars arasında çok inanılmaz benzerlikler var. Eğer kendisi buradaysa yorum kısmına o detayı ben paylaştım şeklinde yazarsa hatta çok iyi olur. Oyunun içerisinde Mortis'in yarasaları, Spike'a benzeyen bir kaktüs, Nekobi'ye benzeyen kedi, Jin'in ikinci aksesuarına benzeyen yaratık, Albay Ruffs gibi bir köpek vesaire vesaire bir sürü bir şeyler varmış arkadaşlar. Şurada görsellerini paylaşmış. Görsellere bakalım isterseniz. Bakın gördüğünüz gibi burada Albay Ruffs, altta bir köpek, şehir saldırısındaki dinozor, hemen altında bir dinozor, Mortis, Mortis'in yarasaları ve Spike neredeyse birebir hakikaten aynı. Bakın Nekobi, Nekobi, hakikaten Nekobi. Evet, Jin'e benzeyen bir karakter var. Burada Leon'un yıldızına benzer bir karakter var. Gerçekten çok büyük benzerlikler var. Boom Slingers diye bir oyunmuş. Ve geldik son ama bence en ilginç detaylardan bir tanesine. Kulüp ara bölümüne şu an ekranda görmüş olduğunuz etiketi yazarsanız siz de bu kulübü Bulabilirsiniz. 9V P G C G P şeklinde arattığınız zaman Breakfast Club, Breakfast Club diye bir tane kulüp çıkıyor. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar Biscuit BTR diye bir arkadaş çıkıyor ve Biscuit BTR'nin üzerine tıkladığımız zaman savaşçılara geliyoruz ve çok enteresan bir şeyle karşılaşıyoruz. Karakterlerin içerisinde kupa yolundaki ilk ödül olan Nita yok ama Colt, Jesse ve Shelly var. Şimdi kupa yolundan bir bakalım. 62 kupayla sadece Colt alınabiliyor ve Nita alınabiliyor ama Colt, Jesse ve Shelly'si var. Shelly zaten en başta var ama Colt ve Jesse'yi almış olması lazım. Jesse 500 kupada açılıyor normalde ve Nita'yı almadan, hatta Bull'u da almadan direkt olarak mesela Jesse'yi alması ya da Colt'u alması gerçekten enteresan. Çünkü normalde kupa yolunda sırayla gidiyor. Bunun sırrını da bu arada sizlerle paylaşayım, merak edenler varsa. Ben ilk günden beri, ilk çıktığı günden beri Brawl Stars'ı oynadığım için betasından beri ilk başlarda kupa yolu yoktu. Yani bu şekilde bir kupa yolundan değil, normal kutuları açıp istediğimiz karakterleri çıkartabiliyorduk. Muhtemelen o arkadaş ilk günlerde oynayıp kutulardan bu karakterleri çıkartmış. Sonra da oyunu bırakmış ama gerçekten çok enteresan, yani şu andaki oyunun mantığına aykırı. Eğer şu anda bir hesap açarsanız ilk kupa yolu karakteri olan Nita'yı almadan mesela gidip Colt'u alamıyorsunuz. Sizin de bunun gibi bulduğunuz böyle farklı kulüpler varsa, ama Hayalet Kulüp gibi değil. Hayalet Kulüp çok fazla var zaten de Hayalet Kulüp gibi değil ama bunun gibi böyle ilginç bulduğunuz karakterler, ne bileyim işte böyle işte oyuncular, kulüpler falan varsa Brawl Stars detayları bölümüne mutlaka yazın arkadaşlar. Hatta yetkililere ulaşıp bana bir şekilde o tür böyle oyuncuları, kulüpleri falan ulaştırmalarını söyleyin. Bizim Discord serverında Karzax diye bir arkadaş var. Kendisine ulaşırsanız zaten yardımcı olur. Umarım video hoşunuza gitmiştir dostlar. Eğer daha fazla detay videosu istiyorsanız videoya bir like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı ve de market kısmından şöyle göstermek istiyorum. Kod bölümüne, hayır 1300 altın falan almayacağım, 1200 altın. Onur yazarak bana destek olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve açıklama kısmındaki Nonolive canlı yayınlarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.